İşler nasıl?
İşlerimiz güzel şükür. Çok iyi.
Bu artan döviz fiyatlarının pazar ürünlerine etkisi şu an nasıl?
Her şeye etkisi olduğu gibi pazara da oldu ama bizim fiyatlarımız mağazalara göre çok uygun. Mağazalardan yarı yarıya fiyatlar uygun.
Peki bu müşteri şeyi nasıl, kitlesi nasıl şu an mağazalardaki fiyat artışlarından sonra?
Daha yoğun. Vatandaş pazara yükleniyor. İşlerimiz çok güzel Allah'a şükür.
Peki müşteriler memnun mu pazar ürünlerinden?
Memnun, kaliteli ürün satıyoruz. Adi ürün satmıyoruz zaten. Ürünlerimiz çok kaliteli.
Kolay gelsin. İşleriniz nasıl?
İşler şu anda iyi durumda. Havalar biraz daha soğuyunca daha iyi olacak inşallah.
Bu artan döviz fiyatlarının her şey olduğu gibi pazarda bir etkisi var. Bu artış nasıl yani? Fiyatlarınız nasıl şu an?
Şimdi şöyle söyleyeyim, büyük mağazalara göre mağazalarda 300-400'den aşağı hırkadır, eşofmandır hiçbir şey yok. Ama biz burada mesela 300 liraya, 350 liraya mont satıyoruz. Tabii müşteri de bunu bildiği için talep gösteriyor bize karşı. Şu an iyi, havalar soğuyunca daha da iyi olacak gibi duruyor inşallah.
Peki müşterilerin ürün kalitesi açısından yorumları nasıl pazardaki ürünlere karşı?
Valla herkes anladı artık mağazalarda öyle çok kaliteli ürünler olmadığını. Önceden büyük firmalarda fiyatlar uygundu. Şimdi onların fiyatları çok yüksek ve malların kaliteleri düzgün değil. Şimdi hepsi gayet iyi. Müşteriler malları beğeniyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet memnunlar.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşler nasıl?
İşler durgun ama işte idare ediyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Piyasa böyle, her şeyin alışı pahalı. Satarken satamıyoruz. Zorlanıyoruz. Müşterilerin alım gücü düşük. O yüzden piyasa böyle gidiyor yani. Bir de kış sezonu geldiği için yani bazen oluyor, bazen olmuyor. Ne yapacaksın? Her şey Allah'tan diyoruz. Öyle yani. İşlerimiz böyle oluyor, olmuyor. Zorlanıyoruz bazı ama yapacak bir şey yok.
Peki bu döviz artışının her şeye etkisi oluyor. Sizin ürünlerinize de oluyor. Nasıl bu artışlar, fiyatlar nasıl?
Yani fiyatlar pahalı oluyor alırken. Pahalı alıyoruz. Bizim kâr marjlarımız düşüyor bu sefer. Kâr marjı düşünce her şeye zam geliyor. İyi bir şey değil aslında ama yani oluyor, yapacak bir şeyimiz yok. Diyecek bir şeyimiz de yok. Herkes haklı şu konumda. Satan da haklı, alan da haklı. Alan alamıyor. Alım gücü düştü. Ben satarken satamıyorum. Pahalı geliyor.
Böyle gidiyor yani, bu piyasa böyle bir piyasa oldu. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin. Hiç dur diyen yok. Gidiyoruz bir taraflara ama nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Böyle gidiyor yani.
Peki bu mağazalardaki fiyatlar daha yüksek pazara göre. Bu da peki hani müşteri bakımından daha bir avantaj olmuyor mu sizin için?
Ya avantaj oluyor. Şimdi mesela benim karşı sergi de bizim çocuk pantolonu Elsiva'da 200 lira. Taksitli 210 lira. Ben burada 150 lira diyorum. O bile pahalı geliyor müşteriye, alamıyor. Yani mağazada daha pahalı. Onu ne yapıyorlar bilmiyorum artık. Ona hiç alamaz. Buradakini hadi iyi kötü almaya çalışıyor da. İşte öyle yani. Mağazalar şu anda daha pahalı satıyor. Mağazaya göre pazar daha uygun.
Peki mağaza ürünleriyle kalite farkı açısından sizin ürünlerinizin hani nasıl bir kıyaslama yaparsınız?
Ya bizim ürünlerimiz mağazaya göre bazı mallar daha kaliteli bizdeki mallar. Mağazadakiler normal kalite oluyor. Ama pahalı şu anda yani. Biz mağazalarda geziyoruz, bakıyoruz fiyatlara. Müşteriler gibi biz de araştırıyoruz. Ona göre fiyat söylüyoruz. Öyle yani, yapacak bir şey yok. Alan alıyor, almayan almıyor. Biz de alana işte satıyoruz, almayana yapacak bir şeyimiz yok.
Kazancınız geçinmeye yetiyor mu?
Yani şu anda kazancımız geçinmeye yetiyor da bazı da zorlanıyoruz yani. Mesela Bağkur falan ödüyoruz. Bağkurlara zam yapıldı. İşte ödüyoruz ama bilmiyorum yani, zamlı 1,5 öderken 2 milyar oldu mesela Bağkur. Buradan kar az olunca işte dengelemeye çalışıyoruz yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Sonumuzu Allah hayır etsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
İşler nasıl?
Şükür hamdolsun.
Döviz arttığı için ürünler genel olarak artıyor. Pazar fiyatlarına nasıl yansıyor bu artış?
Bu pazar fiyatlarına hepsi yansıyor. Bugün petrolde kaynaklı için petrola zam geldiği sürece bizim ürünlere de zam geliyor. Dolara zam geldi, bizim ürünlere zam geliyor. Çünkü sonuçta nakliye de aynı parayla geliyor. Nakliyeden dolayı biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Ama bu sıkıntı dünya genelinde var yani sadece Türkiye olarak değil yani. Dünyada bu sıkıntı var. Yani şu anda herkes bir şekilde geçimin derdine düşmüş.
Peki mağazadaki ürün fiyatlarıyla sizin sattığınız ürün fiyatlarının arasındaki fiyat farkı?
Arasın en az %40. Aynen.
Müşteriler sizi tercih ediyor o zaman doğal olarak.
Ya pazarı tercih edenler de var. Tabii durumu iyi olan, imkanı iyi olan, pazarı mesela pazara gelmeyen insanlar gidip mağazada alışverişini yapıyor. Ama bizim ürünlerimizle mağazanın arasında en az %40 fark ediyor.
Peki kalite farkı var mı?
Aynı marka.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşleriniz nasıl?
Sağ olun. Yani durgun.
Artan döviz fiyatlarının her şey olduğu gibi pazar fiyatlarına da etkisi var. Bu fark nasıl? Fiyat farkı nasıl?
Yani bizde de aynı. Yani biz de şu an çalışmakta zorlanıyoruz. Yani satışlarımızda zorlanıyoruz. Genellikle insanlar mağazayı tercih ediyor. Sonra mağazada daha yüksek gelip sonra pazarlara geliyorlar. Bu sefer buradaki fiyatlar da onlara yüksek geliyor. Yani bu şekilde yani herkesi etkiledi bu durum.
Mağaza fiyatlarındaki artıştan dolayı bir müşteri kitlesi oluşuyor ama değil mi pazarlarda?
Yani bazen değişiyor.
Peki müşterilerin pazar ürünlerine karşı şeyi nasıl? Memnuniyeti nasıl? Kalite farkı?
Yani kalite farkı aynı. Mağazalardaki ürünle buradaki ürünler aynı. Ama işte fiyatlardan dolayı insanlar zorlanıyor. Bu şekilde.
Kolay gelsin, hayırlı işler. İşleriniz nasıl?
Çok şükür idare ediyoruz. Yani
Bu artan döviz kurundan dolayı sürekli bir şey oluyor, fiyat yükselmesi oluyor. Bunun sizin tezgahlarınıza yansıması ne?
tabii ki yansıyor yani her şey dolara bağlı olduğu için dövizden dolayı her şey yüksek.
Peki bu mağazalardaki fiyat artışı müşterileri pazarlara yöneltiyor mu?
Tabii ki.
Müşteri kitlesinde nasıl bir artış var?
Artış yok yani düşüş var.
Peki kalite bakımından mağaza ürünleriyle sizin ürünleriniz arasında bir kıyaslama yaparsanız nasıl bir kıyas?
Yani çok bir fark yok. Aynı.
Merhaba. Çantalara bakıyorsunuz. Nasıl çantalar? Kaliteli mi?
Evet, gayet güzel. Bir de yani şu an için çarşıdaki fiyatlara göre daha uygun olduğu için tercih olarak şu an burayı tercih etmek daha güzel. Hem çeşit de var.
Artan dövizden dolayı fiyatlar yükseliyor mağazalarda. Siz müşteri olarak daha çok sosyete pazarlarını tercih ediyorsunuz sanırım.
Tercih ettiğimiz zamanlarda oluyor tabii ki kimi ürünlerde. Mesela çantada tercih ediyorum çünkü kıyafetle birlikte daha çok sık sık değiştirdiğimiz için evde de elimize ne kadar bulunursa çeşitlilik için o yüzden gayet iyi oluyor.
Peki fiyatlar nasıl?
Yani dediğim gibi çarşıya göre daha uygun, en azından mağaza fiyatlarından daha uygun, kira vermedikleri için burada daha uygun fiyatlarla daha fazla alışveriş yapabiliyoruz.
Kalite açısından mağazadaki ürünlerle pazar ürünleri nasıl?
Tabii ki mağazadakilerinki daha farklı olabiliyor, markaları daha farklı olabiliyor ama kendinize uygun olanı da burada bulabiliyorsunuz en azından. O konuda da bir avantajı oluyor tabii ki.
Kolay gelsin, hayırlı işler. İşleriniz nasıl?
İşlerimiz fena değil. Allah bereket versin.
Artan dövizden dolayı ürünlere sürekli zam geliyor. Sizin tezgahlara
Evet, şu ana kadar çok zam geldi ama biraz fiyatlar şu an normal. Yani şu an fazla zam gelmiyor. Yani oturdu desek yeri var.
Peki mağazalardaki fiyat artışının müşteriyi buraya yönlendirme gibi bir şey var mı?
Bizim fiyatlarımız makul. Herkesin alabileceği uygun fiyatlarda mamul getiriyoruz, çanta getiriyoruz. Çok pahalı çantaları getirmiyoruz. Çünkü pazarda çok pahalı çanta müşteri aramıyor. Yani çok fazla iyi çanta, kalite çanta, pahalı çanta arayan mağazalara gidiyor. Biz pazarda herkesin alabileceği uygun fiyatta çantalar getiriyoruz.
Peki memnun mu müşteriler kaliteden?
Müşteriler memnun. Tek tük çıkabiliyor tabii. Şikayetçi çıkabiliyor ama genelde memnun.
Mağaza çantalarının kalitesiyle sizin çantalarınızın kalitesi.
Kalite olarak orta kalite. Çantalarım orta kalite. Çok kaliteli değil, orta kalite. Zaten kalite yükseldi mi fiyat da yükseliyor. Bu sefer vatandaşın alma gücü yok yani. Çok pahalı çanta alamıyor. Yani vatandaş cebine uygun bu fiyatlarda, ortalama bu fiyatlarda çantayı alabiliyor. Daha kaliteli arayanlar dükkanlara gidiyor zaten.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İşler nasıl abi?
İşlerimiz şu anda çok iyi. Kış sezonu açılmasıyla birlikte açıldı diyebiliriz. Bayağı iyi şu anda.
Peki artan döviz fiyatının, kurunun pazar tezgahlarına nasıl yansıyor?
Ya biraz pahalılık şeklinde yansıyor tabii ki. Pahalandırıyorlar biraz. Bizim aldığımız yerler falan fabrikalar pahalandırıyor ama var yani biraz pahalılık söz konusu var.
Peki bu mağazalardaki fiyat artışı müşteri kitlesini pazarlara daha çok çekiyor mu? Müşteriniz arttı mı kalite?
Tabii ki de mutlaka fiyatların artması pazara daha çok yansıyor. Dükkanlarda çok arttığı zaman pazara daha çok fazla rağbet oluyor. Bizim de işlerimiz dolayısıyla iyi oluyor. Biz çok memnunuz şu anda.
Peki müşteriler memnun mu?
Tabii ki memnunlar, çok memnunlar.
Peki bu kalite farkı nasıl? Mağaza ürünleriyle sizin sattığınız ürünlerin kalite farkı nasıl?
Birebir aynı diyebiliriz. Çünkü onlar da İstanbul'dan alıyorlar fabrikadan, biz de oradan alıyoruz. Hiçbir farkları yok. Kalite aynı.
Hayırlı işler abicim, kolay gelsin. İşleriniz nasıl?
İşlerimiz çok kötü. Şu anda yani işinden memnunum diyen bir insan var dersem yalan söylemiş olurum yani. Şu anda kötüyüz yani.
Peki bu artan dövizin sizin fiyatlarınıza yansıması nasıl?
İğneden iple her şeye zam geldi. Hani gelmedi diyen insan yalan konuşur. Bir de üstelik yani zam gelse de gelmese de artık insanlarda bir psikolojik bir etki yaptı. Her şeye zam geldi diyorlar. Bilinçli insanlarımız da fırsat kolluyor. Daha çok zamı yapıyorlar yani.
Peki mağazalardaki artış müşterileri pazarlara yönlendiriyor mu?
Şu anda insanlar yiyecek üstünde. Yani ihtiyacı olmadıktan sürece yani sıfır iki, yani kıyafet almıyor. Hatta ikinci el kıyafetler şu anda daha revaçta. Tamir, ayakkabı tamiri, elbise tamiri daha çok revaçta. Hani yeni malda pek şey yok. Eskiye rağbet daha çoğaldı.
Peki tezgahınızdaki ürünlerle mağazalardaki ürünlerin kalitesini kıyaslarsak kalitelerini nasıl tezgah?
Daha önceleri mağazalarda daha kaliteli mallar satılıyordu. Şimdi büyük firmalar da kaliteyi düşürdüler. Onlar da Çin malına yüklendiler. Şu anda onlar da yani bizden çok büyük bir farkları yok. Aynı yani. Çok büyük fark yok yani. Kaliteyi düşürdüler. Onlar da düşürdü. Normal sıradan vatandaşın kullanabileceği gibi yani.
Peki müşteriler memnun mu pazar ürünlerinden, kalitelerinden?
Mecburen hesaplı olduğu için, ihtiyaçlarını gördüğü için pazardan daha avantajlı geldiği için pazardan alışveriş yapıyorlar.